Easy go.
Hepinize selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İstiklal. Biraz önce Burcu Esmersoy ses paketini aldım. Burcu Esmersoy kimdir? Ses tonlarına bakacağız arkadaşlar. Ee, ve bunu nasıl düzenleyebilirsiniz? Sizlere bunlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar bakalım Burcu Esmersoy'un sesi nasılmış? Ee, ben biraz önce aldım açıkçası. Bir de birkaç şey göstereceğim sizlere.
İçeri giriyorum. Seni koruyacağım. Hadi gidelim. Arka taraf bende.
Bakın, bakın çözdüm olayı.
Odaya girin. Hücum! Odaya girin. Dağılın. Yardım.
Burada çok acelesi varmış gibi konuşmuş.
Silah lazım.
Burada çok sakin. Arkadaşlar bu ses tonlarına ben biraz değişik bakıyorum ya. Cidden bakın hemen şeye de bakalım. Bunu, buna bakalım.
Get in the room! Help! I can make this gun talk! Someone has been here. Danger ahead! Help! Let's go!
Biraz daha gerçekçi yapabilirlermiş. Biraz daha uğraşsalar.
Watch out for ambush. Don't help! Help!
Bu ne ya?
Help!
Hayır, anlaşılmıyor bile yani. Ne söylediği anlaşılmıyor bile. Arkadaşlar bu arada Burcu Esmersoy kimdir? Ee, size bundan bahsedeyim. Şu anda ekranda gördüğünüz kadın Burcu Esmersoy. Ta kendisi. Bu sesin sahibi. Hatta şöyle size biraz şey yaşatayım. Bakın ekranda görüyorsunuz şu an.
Pusu kurmuşlar. Dikkatli ol.
Gördüğünüz gibi bu kadın Burcu Esmersoy. Arkadaşlar bu kadın sunucu, aynı zamanda oyuncu. Yani Türkiye'nin bilinen kadınlarından. Bu arada e, mesela şu ses şeylerini değiştirmek isterseniz bakın şurada değiştir yazıyor. Buna basacaksınız. Şu çarkın en üstüne illaki düşman görüldüğü koyun arkadaşlar. Çünkü çarkı direkt yukarı ittiğinizde düşman görüldü gözüksün. Mesela koymak istediğiniz örnek verelim. Bunu koymak istiyorsanız bunun üzerine basıp artıya basacaksınız. Bitti. Liste için değiştirmeyi göstereyim ben size. Mesela burada da aynı şekilde altta değiştir yazıyor. Buradan e, örnek veriyorum yine. Mesela şu tamamı değiştirelim abi. Mesela tamamı kaldırdık şu anda. Eksiye bastık. Bunu koyacaksak yine aynı şekilde buna basıp sonra artıya basacağız. Şöyle biraz daha bakalım abi.
Dürbün buldum. Tamam. Hayır.
Şu var ya şu şuna bitiyorum ya. Bakın. Hayır. Bak yır yır bunu çok bastırarak söylemişler. Bunu kesin Victor'dan çaldılar. Victor muydu o genç adam? Bakalım burada hayır nasıl diyor.
Hayır.
Bakın.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Bak.
Tamam.
Bu tamam.
Tamam.
Gördünüz mü?
Hayır.
Başka var mı hayır diyen?
Bu galiba hayır demiyor. Bu özentilik yapmıyor. Carlo'ya bakalım. Büyük ihtimalle söylüyordur da biz bulamadık şu an. Evet. Dediğim gibi Burcu Esmersoy'un ses paketi bu şekilde. Bu daha güzel bence. Yani bu bence daha hoş.
Çok üzgünüm. Önemli değil. Çok üzgünüm.
Bak bu çok cool olmuş.
Bravo, iyi işti. Çok üzgünüm. Dur, kıpırdama. Uyanık olalım. Dürbüne ihtiyacım var. Cephaneye ihtiyacım var. Doğrudan girin. Siz devam edin. Ben araç var mı bakacağım. Etrafıma toplanın. Hadi bir an önce güvenli bölgeye. Hava yardımını boş verelim.
Her neyse bu şekilde arkadaşlar. Toplamda şu toplardan biriktirdim galiba. Aynen. Futbol madalyası biriktirdim ve bu madalyalarla buradan siz de alabilirsiniz. Toplam kırk tane olduğunda alırsınız arkadaşlar. Şu şekilde işaretleyerek e, size hatırlatmasını söyleyebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kanalımız gitgide büyüyor. Yakında Royal Pass çekilişimiz olacak arkadaşlar. Bunu da haberini vereyim, bana çok soruyorsunuz. Ee, iki bin aboneye yaklaştık. Aranızdan birkaç kişiye Royal Pass vereceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şöyle de sizi öpüyorum. Bay bay.
If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.